Geldik abi.
Geldiler.
Yürü abi, yürü abi. Hop hop abi.
Ama ne? Hüseyin ne oldu sana? Şükrü ne oldu buna böyle?
Ana ne oldu buna?
Hüseyin abimin gözleri servis dışı Haluk abi.
Ay keşke sana o kadar gözün kör olmayasıca demeseydim Hüseyin ya.
Gel abi gel. Yürü abi sol yap. Sol, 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 sol. Tamam otur abi.
Nasıl oldu bu?
Bu hayvan Şükrü gözüme biber gazı sıktı Haluk abi.
Eğitim zayiatı abi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bol bol limonla yıkayacaksın.
Ben getireyim hemen.
Çok kötü yanıyor Haluk abi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Limon kalmamış. Sirke getireyim mi?
Bak ya. Ne demek sirke getireyim mi? Piyaz mı bu?
Adamı hasta etme Emine. Piyaz mıyım ben ya?
Alo.
Alo Haluk Bey.
Efendim Yasemin.
Şimdi ben Necip Usta'yı arıyorum. Yalnız açmıyor telefonunu. Telefonunu bir türlü ulaşamıyoruz biz ona yani.
Kim açmıyor?
Necip Usta var ya.
Ha, ya onun kulağı az işitir. Siz 7-8 kere daha çaldırın.
Ha tamam.
İyi tamam hadi, hadi.
Yanıyorum ya.
Ah Hüseyin ah. Benim aşkımdan bir kere bile böyle söylemedin.
Adamı hasta etme Emine. Çıldırtma beni.
Abi ben Emine değilim. Ben diyorum ki Guinness Rekorlar kitabına müracaat edelim. Metin Şentürk'ün rekorunu alalım elinden. Bozalım havasını.
Ya tamam tamam uzatmayın. Sen şimdi al bunu götür köşedeki sağlık ocağına. Doktora her şeyi anlatın, bir gösterin gözlerine. Hadi, hadi.
Tamam abi. Gel abi. Sağ yap. Sağ, sağ, gel. Sağ yap. Düz git abi. Sağ yap. Hop, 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 hop. Sağ, sağ. Düz git abi.
Deliler evi ha! Allah Allah!
Ha, anlamadım. Bir dakika. Fayansçılar niye gelmemişler işe bugün?
Şimdi akrabalarının düğünü varmış. Cümbür cemaat köye gidiyorlarmış.
Düğün müğün anlamam ben. Söyleyin hemen hepsi işbaşı yapsın.
Canan Hanım, parkeciler parayı peşin istiyorlar.
Bunlar bugüne kadar peşin mi alıyorlardı bu parayı?
Hayır.
Niye şimdi peşin istiyorlar?
Ne bileyim Haluk Bey konuşuyordu onlarla. Allah Allah.
Ne diyeyim?
Of, bunlar da açmıyorlar telefonlarını.
İsterseniz Haluk Bey'i arayayım.
Hayır. Hiç kimse Haluk Bey'i falan aramayacak. Biz kendi başımızın çaresine bakacağız. Tolga, hemen hallet şu işleri. Hemen her şeyi yoluna koy. Hemen.
Tamam, tamam, sakin olun, sakin olun. Bana bırakın, ben her şeyi çözeceğim. Hallediyorum, ben hallediyorum. Her şeyi hallediyorum.
Evet, hallet, hallet, hallet. Gerekirse işe 150 kişi daha al. Ama bu dakikadan sonra Haluk Bey'i hiç kimse aramayacak. Bu şirket kendi ayaklarının üzerinde duracak. Anlaşıldı mı?
Ben hallediyorum her şeyi.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.